Buz kestim buz. Dondum valla.
Bıraktın mı Rüzgar'ı?
Ha, bıraktım.
Aradı mı beni?
Yok, hiç aramadım maşallah. Çok güzeldi. Ama Yiğit'in gözleri hep sizi aradı. Ay görseniz bir halini Münevver Hanımcığım, böyle bir günde süzülmüş sanki. Belli. Onun da gözüne uyku, boğazına lokma girmiyor sizin gibi. Ah! Şey... Dur neredeydi bulamadım. Bunu yolladı size. Bir de bunu gönderdi, dersten sonra arayacakmış sizi.
Tamam, çok sağ ol Pınar.
Münevver Hanım, ya bilirsiniz çok severim sizi. E Yiğit de dünya ahiret kardeşim. Ya mutluluğunuzda böyle azıcık bir payım olursa ne mutlu bana. Ama hiç üzülmeyin, tamam mı? Bakın gerçekten sevenlerin arasına kimse giremez, ben bilirim. Bakın Murat'la bana. Hı? Şimdi siz bunu alın güzel güzel okuyun. Ben de işimin başına döneyim.
Tamam, çok sağ ol Pınar.
Hey Allah! Bu gözümün önünde olan rezilliği önleyemiyorum ya. Yazıklar olsun sana Hamiyet. Vallahi. Yazıklar olsun sana. Eh be kızım. Ne vardı bu kadar uzak olacak? Bilmem ki. Bakalım bu geceyi nasıl geçireceğiz? Açmıyor. Hadi bakalım. Hadi inşallah yoldadır.
Hanımım kahveni getirdim. Hem de tam istediğin gibi senin usulden.
Sağ ol. Sağ ol Pınar. Koy oraya. Münevver nerede? Ne o? Niye susup kaldı? Bana bak. Dışarı çıktı deme. Vallahi kıtır kıtır doğrarım hepinizi.
Yok hanımım. Vallahi billahi odasında.
İyi. Hadi. Sen in aşağı.
Sevdiceğim, baharım. Boşuna kederlenme. Ben bu yola baş koydum. Sensizliğin acısını bir daha yaşamamaya yeminliyim. Bizim hakkımızda kararları anca biz veririz. Sen de benim gibi düşünüyorsan, bu sevdayı benle yaşamaya kararlıysan ağlama artık. Sadece bana tamam de. Ben bütün hazırlıkları yapacağım. Beraber İstanbul'a gideceğiz.
Münevver.
Ayol gene kapadın kendini bu odaya. Kızım şu burnunu biraz dışarı çıkart da bu konakta neler oluyor, neler bitiyor bir öğren. Ha?
Niye? Öğrenip ne yapacağım? Sen nasıl olsa her şeyi istediğin hale sokuyorsundur.
Bravo. Anladım bunu yani. Evet. Bu söylediğin yol aynen benim istediğim yol.
İzin verirsen dinlenmek istiyorum.
Tabii. Nasıl istersen. Ama senin bu tavırların bana sökmez. Bu iş bitti. Tamam mı?
Sen öyle san.
Canım, nasılsın?
Nasıl olayım? Yazdıklarını okudum.
Ne diyorsun peki? Kaçırayım mı seni o kuleden?
<laughs> Kaçır. Of. Ben artık sensiz yapamıyorum. Yani madem anlamıyorlar, ne olacaksa olsun.
Her şey çok güzel olacak, inan bana. Tamam mı? Ben hemen İstanbul'daki arkadaşımı arayacağım. Bize ev ayarladığı an biletleri alıp arayacağım seni, tamam mı meleğim?
Tamam hayatım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Keşke verdiğim karara saygı duysaydınız. Gerçi hiçbir zaman benim ne istediğimi de sormadınız ki. Ama suç bende. Hayatıma hükmetmenize ben izin verdim. Bunun acısını ilk yaşadığımda karşı koysaydım, belki de bunları hiç yaşamazdık. Belki de Yiğit'le çoktan evlenmiş olacaktık. Ama artık yeter. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Ve buna kimsenin engel olmasına izin vermeyeceğiz. Hoşça kalın.
Yiğit, yetişemeyeceğim sandım.
Olsun. Yine arardım. Sen açana kadar arardım. Bil bakalım elimde ne var? Biletlerimiz. Akşam üzeri beşte gidiyoruz. Hadi hazırlan, eşyaları topla, ben geliyorum. Akşam üzeri konağın köşesinde olacağım. Çok bekletme beni.
Yiğit, dersin yok mu kuzum bugün?
Var var. Birazdan çıkacağım.
Bu ne?
Hiç. Spor çantamı arıyordum da içinde mi diye baktım.
Ha, iyi. Akşam benim de işim var, biraz geç geleceğim, onu diyecektim ben sana.
İyi. Ben de arkadaşlara gideceğim. Akşam evde olmayacağım. Orada kalırım.
Öyle mi? İyi. Sana iyi dersler o zaman.
Rüzgar, kardeşine iyi bakacaksın, tamam mı? Elini hiç bırakmayacaksın. Kocaman adamlar olduğunuzda da birbirinizden uzaklaşmayacaksınız. İnsanın kardeşinden daha yakın olmuyor. Birbirinizin kıymetini bilin, tamam mı?
Gözünü ondan ayırma, tamam mı?
Her şey çok güzel olacak. Tamam mı? İnan bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.